Atamızın emaneti bu ülke. Ölürüz bu vatan için, yaşarız bu millet için. İnek bile şehit oldu için. Türk kadını yardım eder, asere şehit olurlar. Kimi inek, kimi insan. Bu vatan bizim her şeyimiz, birlikteyiz, güçlüyüz biz hep beraber. Biz birlikte oldukça kimse yenemez bizi. Gazi Mustafa Kemal'in başarısı bu vatan bizim her şeyimiz. Bizimdir bu vatan, hiçbir ülke alamaz elimizden. Biz bu vatana aşığız, biz hep beraber güçlüyüz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Atamızın emaneti bu ülke, ölürüz bu vatan için, yaşarız bu millet için. İnek bile şehit oldu için. Türk kadını yardım eder, asere şehit olurlar. Kimi inek, kimi insan. Bu vatan bizim her şeyimiz, birlikteyiz, güçlüyüz biz hep beraber. Biz birlikte oldukça kimse yenemez bizi. Gazi Mustafa Kemal'in başarısı bu vatan bizim her şeyimiz. Bizimdir bu vatan, hiçbir ülke alamaz elimizden. Biz bu vatana aşığız, biz hep beraber güçlüyüz. Ne mutlu Türk'üm diyene.